Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim etli patates yemeği tarifi. Tenceremi ocağa aldım. Bir miktar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Kuşbaşı olarak doğramış oldum arkadaşlar. Eti tencereme aldım. Şöyle rengi dönene kadar karıştırıyorum. Suyunu, et suyunu salıp çekti arkadaşlar. İnce ince kıymış olduğum soğanı ilave ettim ve soğanı da etle birlikte kavuruyorum. Evet, şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Salçanı arkadaşlar kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Küp küp doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum. Yemeğimizin arkadaşlar son olarak suyunu ilave ediyorum. Bu şekilde. Yemeğimin arkadaşlar son olarak suyunu ilave ettim. Baharat ve tuzları ekledim. E, tenceremin kapağını kapatıp ocağımın altına arkadaşlar e, kaynama aşamasından sonra kısıyorum. Ve sonrasında patates, e, et yumuşayana kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Yemeğim pişti arkadaşlar. Ocağımın altını kapattım ve yemeğim dinlendi.